Dostlarım tekrar merhaba, hoş geldiniz. Ben İlker. Kanalımı ilk defa açanlar için kendimi tanıtayım. Avusturya, Viyana'da yaşıyorum. Kanalımda çeşitli içerikler var. Gün geliyor, iş yerimden bahsediyorum. Gün geliyor, dolaşıyoruz, yemek yiyoruz. Gün geliyor, Avusturya'daki yaşam şartları hakkında videolar çekiyorum. 10. aydayız. Bugün 10. ayın ikisi. 2022. Ee, çok gelen sorular üzerine biraz Avusturya'daki Maaş durumlarından bahsedelim dedim. Ee, bu verileri Avusturya'nın resmi Arbeitsmarkt servisin yani iş bulma kurumunun Gehaltskompass.at şuralara bir yere yazarım adresin ismini. Oradan aldım. Yani birçok meslek grubu var. Gerçi hepsi var. Ben birkaç tanesini size maaşlardan bahsedeceğim. Hangi aralıklarda, hangi kriterlerde olduğundan bahsedeceğim size. Şöyle gördüğünüz gibi onuncuya geldik. Yavaş yavaş yapraklar dökülmeye başladı. Kışa giriyoruz. Şimdi biraz gezelim, dolaşalım ve maaşlardan bahsedelim. Dediğim gibi birkaç tane meslekten size bahsedeyim. Ortalama standart maaşlar aşağı yukarı aynı. Şöyle biraz notlar aldım. Şimdi aldım notlardan biraz maaşlardan bahsedeyim size. Bu size dediğim gibi devletin gerçek verileri. Şimdi dostlar ne yazmışım ben? Flash Ferkoifer'in demişim. Yani ee, kasap değil de et satıcısı hazırlanmış etleri satıyor. Flash et satıcısı maaşları Almış olduğum listede 1260 euro ile 1740 euro arasında değişiyor. Yine almış olduğum notlar arasında yine etten bahsedelim. Flash fer arabaterin et yani kasap, kasaplar da 1720 Euro'dan 2450 euro nete kadar değişiyor. Şimdi size çok önemli bir şeyden bahsedeceğim. Abi Avusturya'daki askeri ücret ne kadar? Şimdi dostlar Avusturya'da sabit bir askeri ücret yok. Nasıl yok? Mesela seni mesleğine göre sigortanı yapıyor. Bakın burada not almışım. Kasap olarak seni kaydederse sigortanda kasap olarak gözüküyor. Sigorta sosyal sigortalar kurumunda diyeyim. Yani Türkiye'de Türkçe olarak söyleyeyim size. Sosyal sigortalarda kasap olarak kaydederse diyor ki 1720 eurodan aşağı veremezsin diyor. Vila veya bakın fine cost demiş. Fine cost yani şarküteri 1260 1740. Yani diyor ki sana diyor 1260 eurodan aşağı veremezsin. 1740 da diyor üst rakam diyor. Bunlar net rakamlar. Ondan sonra bakın yine size asgari ücret dedik ya hani mesela restoran fahma, garson diyeyim size. 1550 1580 demiş. Frizörün demiş. Hani kuaför 1390 euro alt sınır dediğim gibi bak meslek grubuna göre en aşağı vermesi gereken askeri ücret değişiyor burada. Çünkü kayıtlarda seni meslek grubuna göre kaydediyor. Frizöründe de üst rakam belirtilmemiş. Yani yapmış iş, ya, işine göre, yılına göre, mesleğine göre değişiyor. 2000 euro alan da var, 2500 alan da var, 1800 alan da var. Dostlarım size maaşlar hakkında bir iki bir şey daha söyleyeyim. Şimdi birçok YouTube videosunda maaşlar hakkında bilgiler veriliyor. İşte Almanya'dan olsun Avusturya'dan olsun genelde Almanya'dan videolar var. Evet birçok yerden araştırmalar yapılıyor ama bahsedilen mesela bürüt maaşlar söyleniyor. Arkadaşlar da kendisi diyor bürüt işte yıllık şu kadar aylık bu kadar. Bürüt maaşlar eline geçen para değil bürütten sonra kesinti oluyor. Eline net biraz daha az geçiyor. Mesela farazi konuşuyorum. 2000 lira bürüt diyorsa eline geçen 2000 değil. Onun vergi kesintilerinden sonra diyelim ki eline 1600 net geçiyor. Önemli olan kıstas net maaşlar ne kadar? Şimdi benim bu almış olduğum devletin iş bulma kurumunun sayfasında maaş e, Gehaltskompas yani maaş aralığından bahsediyor. Bu net rakamlar. Hadi şimdi gelin biraz daha devam edelim. Hangi meslekler var? Biraz da ilginç gruplardan bahsedelim. Bak şöyle gayet doğal kağıda yazdım. Ne ee, dikkatimi çekmiş. Hup pilotin veya pilotin demiş. Yani helikopter pilotu veya pilot ee, 1870 3740 Euro diyor 1870 ile 3740 Euro aralığında maaş alıyor diyor. Tabii bu mesela diyeceksin ki ya şurada bir pilot var bu kadar para alıyor. Bu sadece devletin sayfasındaki ortalama verilen maaşlar. Adam diyelim falanca hava yolları şirketinde çalışır. Geçmişi vardır, kariyeri vardır, şirketle anlaşmalıdır. Adam der ki sana 6000 Euro maaş isterse 10.000 bin euro verir. Sağlıkçı maaşlarını da sormuşlardı. İşte be, doktor maaşlarından biraz bahsedelim. Dostlar, sanat dişçi, yine devletin sayfasında 2000 Pardon. O tir artmış 2730. Tamam. Veterinerden bahsedelim. Veteriner tir 2730 ile 2960 euro arasında değişiyor. Tabi kendi e, muayenehanesi vardır. 5000 de kazanır. 10.000 de kazanır. Yine sağın art dişçiden devam edelim. 3020 ile 3590 olarak gözüküyor dişçi maaşları. Tabi bu adamın yine muayenehanesi vardır. Yapmış olduğu mesaiye göre, yapmış olduğu işe göre kazancı değişir. 5000 de kazanabilir, 6000 de kazanabilir. Fahart uzman doktor 3690 Pardon şu tren bir geçsin, gürültü oluyor. Tekrar söyleyeyim. Uzman doktor 3690 4840 euro arasında gözüküyor. Dostlarım almış olduğum notların arasında yine laga arbayta depo çalışanı depo çalışanları da 1560 ile 1820 euro arasında değişiyor. Mesela dediğim gibi Devletin sigorta kurumunda sizi işveren Lager ABT olarak kaydediyorsa yani iş grubunuz bu şekilde gözüküyorsa asgari olarak 1560 Euro'dan aşağıya vermiyor. Asgari ücret sınırı yapmış olduğunuz mesleğe göre değişiyor dostlarım. Hazır depodan bahsetmişken forklift operatörlerinden, forklift sürücülerinden maaşlarından bahsedelim. Yine aynı. 1560-1820 euro arasında değişiyor. Hemen maaşlardan bahsetmişken şimdi gelecek olan sorulardan hemen cevaplayayım. Tahmin edebiliyorum. Kaç saat çalışma üzere bu maaşlar. Dostlarım bu maaş sistemi haftalık 38 buçuk saat üzerinden hesaplanıyor. Şimdi e, kayıt sistemi ha, full saat tam zamanlı 38 buçuk saat. Fakat bazı işyerleri şöyle yapabiliyor: 30 saat üzerinden de kayıt gösterebiliyor haftalık 30 saat. Kaydoluyorsunuz, tabii maaşınız ona göre aşağıya iniyor. Geçenlerde gazetede okuduğumuz e, bir haberdi. Tabi bu dediğim 38 buçuk saat ücretlerin yine bir alt sınırı var. Hükümete bir teklif sunulduğu söyleniyor. 2000 euro brutto isteniyor. Yine alt sınırda yani 2000 euro brutto yaklaşık 1550-1600 euro net maaşa tekabül ediyor. Yine alınan maaşlarda mesleğine göre 38 buçuk saatte 1260, 1320 alanlar var. Bunun yükseltilmesi isteniyor. Tabi bu sadece bir teklif kabul edilip edilmeyeceği belli değil. Yine bizim e, Türkler arasında çok sık duyduğumuz meslek gruplarından transport arbeiter, arbeiterin. Yani e, kargo elemanı diyeyim, paket taşıyorlar. 1510 ile 2400 euro arasında maaşlar değişiyor dostlarım. Yine e, kargo elemanları dışında şöyle bir not geçti elime. Dediğim gibi bu devletin Arbet samtın. Tekrar şu kenara yazıyorum dostlarım. Gehalt Punkt. At. Buranın iş bulma grubunun Arbeitsmarkt servisin Kendi resmi sayfasından Almış olduğum mesleklerine göre Maaşlar yani aşağı En aşağı ve en yukarı Kazançlar Sayfasından aldığım maaş, maaş listesi Elim ayağım dolaştı konuşamıyorum kusura bakmayın Brief Trägerin Yani mektup taşıyıcısı olarak geçiyor. Postacı maaşları 1690 ile 1810 euro arasında değişiyor. Şimdi bazı kişileriniz bu maaşlar hakkında çıkıp diyebilir. Benim falanca tanıdığım var. Sen burada 1810 euro demişsin. Ama bu adam 2100 alıyor. Alabilir. Eskidir. Mesai yapıyordur. Çünkü eski işçilerin maaşları Mesela bir firmede 15-20 senelikse artık şimdiki gibi değil. Eskiden çalışanların maaşları şimdi oranla daha yüksek. Maaşlar biraz aşağı doğru indi dostlarım. Eski maaşlar yok artık. Ne bulmuşum yine ben burada? Essen, Essen stoştellerin yani ee, bu yemek sepeti falan. Türkiye'deki bu yemek taşıyıcıları burada işte miyan falan ondan sonra yemek taşıyanlar bu bisikletle motosikletle yemek götürenler veya pizza servisi 1460 1540 Euro arasında gözüküyor fakat mesela 1540 bu adamın trik geldi yani bahşişi oluyor Mesela gittiği yerde 1-2 euro bahşiş alsa, günlük hiç almasa, bir 15-20 euro bahşiş alsa maaşı yine 2000'e geçebiliyor. Dostlarım bu arada 1 Ekim itibariyle Avusturya'da karbondioksit vergisi yürürlüğe girdi. Bu da tabi arabalarda depolara yansıdı. Ortalama bir depo benzin ve dizelde 4,5 euro ile 6 euro arasında yükselme oldu. Avusturya'nın fazla çiçekli, böcekli, fazla yeşillik yerlerinden gitmiyorum. Gayet doğal. Viyana'nın ara sokaklarından gidiyoruz. Bakın notlarının arasında LKV kamyon şoförü almışım not olarak. Yine kamyon şoföründe alt sınır verilmiş, 3 sınır. Üst sınır verilmemiş. Alt sınır 1380 olarak gözüküyor. Yine kamyon şoförlerinden 2000 alan, 2500 olan var. Eskilerden 2700 alan var. Yaptığı mesaiye göre değişiyor ama şöyle bir şey var. Yani burada 1380 alıyor gözükmesi. Yani 1380 ne çalışan kamyon şoförü yok. Yapılmaz da zaten bu konuda Zannetmiyorum yoktur. Ee, güvenlik security demişiz, bodyguard demişiz. Güvenlik, dostlarım bakın burada notlarımda yine security güvenlik işçisi. Mesela Türkiye'de de e, sorulan sorulardan çok güvenlikte çalışan arkadaşlarımız var benim İstanbul'da da var, Kayseri'de de var. 1540 taban başlangıç maaş olarak gösteriyor yine bu devletin sayfasında üst kısımda açık bırakmışlar ee, değişiyor yapmış olduğun yıla göre almış olduğun eğitime göre değişiyor yine e, oteller için geçerli bir meslek grubu olması lazım bu yine gözüme çarptı sayfada dostlarım Ram filegerin olarak yazmışım Oda temizlikçisi 1400 euro başlangıç yazmışım. Yine üst limiti açık gözüküyor oda temizlikçisinin. Şimdi birçok meslek grubunda burada eğitimini alıyorsunuz. Mesela markette bir çalışan olarak da bir emlakçı olarak da e, ee, diyelim bir sıhhi tesisatçısınız. Bunu alaylı olarak, alaylı diyorlar, alaylı tabiri elden de öğrenebiliyorsunuz. Burada okuluna da gidebiliyorsunuz bu e, iki grupta da maaş farkları ister istemez oluyor. Şimdi size bunun örneklerinden birini vermek istiyorum dostlar. Bakın şöyle almış olduğum notlarda. immobilyen marklerin ve immobilyen Kaufman olarak not almışım bu sayfada. Eee de aslında emlakçı olarak geçiyor. Immobilien Kaufman da emlak satıcısı diye bilirim. Şimdi Immobilien marklarında 1390 euro taban fiyat. Yine ön tarafı açık. Yani şirketinizle anlaşırsınız. 1390 tabandır ama şirket sene çalışmışlığına bakar, çalışmışlık yılına bakar der ki 1500 net satmış olduğun, kiraladığın, kiraladığın diyelim eve göre de komisyon. Immobilien da bunun okullusu oluyor. 1820 ile 2210 euro. Bu da emlak satıcısı olarak çevirebiliriz. 1820, 2210 tabi bunlarda komisyon farkları olabiliyor. Yapmış olduğunuz satışa göre şirketiniz size komisyon verebiliyor. Maaşlarınız değişebiliyor. Evet, ee, ufak bir kahve Hı. aldım yürüyüşlerde çok hoşuma gidiyor. Güzel oluyor. Evet dostlarım devam edelim. Şimdi anaokulu öğretmeni bakıcısı, öğretmeni bakıcısı nasıl diyeyim size hani eğitim olarak söylemiştim ya kindergarten asistentin kindergarten betroyerin asistentin okumuşu oluyor maaşlarını size söyleyeyim hani asistan asistentin asistanları diyelim size ee, 1590 220 yani anaokulu öğretmeni diyeyim 1590-2200 ee, bakıcısı da yani dikkat ediyor. Bak, çalışan diyelim 1470-1890 euro arasında değişiyor dostlar maaşları. Bak yine burası Mellingopstrasse. Bir alışveriş merkezi. Caddesi. Park yeri var. Arka tarafta hemen şu McDonald's'ın soluna döndüğünüz zaman saati bir buçuk euro diyor. Buralarda park yeri bulmanız biraz sıkıntılı dostlarım. Evet şimdi gelelim maaşlara devam edelim. Biraz maaşlar içinde yine biraz değişik meslek gruplarından bahsedelim. Birkaç tane daha bahsedelim videomuzu kapatalım. Mesela buraya neyi not almışım ben? Yoga öğretmeni, yoga demişim. 1300-1960. 1300 euro ile 1960 euro arasında maaş alıyor gözüküyor dostlarım. Daha önce ee, videonun başında Doktor maaşlarından biraz bahsetmiştim. Veteriner doktor. Bakın. Üniversite profesörün. Üniversite profesörü maaşları 2600 ile 2730 euro arasında bir üniversite profesörü maaş alıyor gözüküyor. Hazır şöyle otobüs durağının yanından geçiyorken Yine almış olduğum notların içinde, bakın bu tesadüf oldu. Otobüs farerin fara otobüs şoförleri 1290 başlangıç gözüküyor yani en aşağı 1910 euro maaşları gözüküyor benim de burada yine Vienil yende Viyana belediyesinin otobüslerini kullanan arkadaşlardan var onların da söylediği ortalama maaşlar. 1900-2000 euro arasında. O da hani yine 38,5 saat hani pazar gününe denk gelirseniz ee, akşamınız olursa ee, 2000 liraya kadar buluyor diyorlar. Hazır şoförlükten bahsetmişken Farler'in yani ehliyet okulu, ehliyet sürüş öğretmeni 2100-2000. 180 arası gözüküyor dostlarım maaşlarda. Dostlarım maaş ortalamaları aşağı yukarı bu şekildeydi. 3-5 tane sizler için not aldım. Ben şöyle diyebilirim. Mesela Handel Kaufmann yani satıcı veya Kauffrau satıcı maaşları tezgahtar maaşları diyelim 1390-1810 1800 1820 arası gözüküyorsa mesela bunlar 38,5 saat üzerinden fakat firmalar şöyle yapabiliyor. Hani 30 saat olarak kaydediyor sizi. Hem sigortasını daha düşük ödüyor hem maaşları daha düşük ödüyor. Ne oluyor maaşınız? 1100 küsüre o civarlara geliyor. Şimdi illaki her yerde bir hayat pahalılığı oldu. bir videomda da şöyle biraz ortalama oturayım bir hesap edeyim. İşte kiralar giderler filan yaşam şartları giderler hakkında bir video yapalım ne kadar gidiyor fiyatlar ne oldu ne duruma geldi dostlarım dediğim gibi çeşitli meslek gruplarından sorular gelebilir vermiş olduğum bu sayfadan gerçek net maaşları bulabilirsiniz yalnız bazı durumlar oluyor bazı arkadaşlar bilinçli veya bilinçsiz bilmiyorum diyorlar ki gelen yorumlar oluyor. Ya nerede orada o maaşlar? 2500, 2700 euro altında maaş olan yok. Hangi hayal aleminde yaşıyorsunuz bilmiyorum. Öyle bir şey yok dostlarım. Şöyle bir şey var. Şimdi hani kötülemiyorum da övmiyorum da yaşam şartları hani iki kişi çalışırsanız çok rahat geçiniliyor ama 18 senedir buradayım. Hani 18 sene önceki durum yok. Hani tek kişiyle rahat geçinebiliyordunuz. Ama iki tane çocuğunuz varsa hani giderler bayağı arttı. Hani 18 senedir maaşlar yerinde sayıyor diyebilirim. 18 senedir maaşlar yerinde sayıyor. Ama kiradan tutun da gıdaya kadar Birçok şeyde artış oldu. Bir dahaki videomda da biraz kiralardan işte giderlerinizden ne giderleriniz oluyor, neler oluyor, ortalama ne kadar ile e, burada iyi bir geçim sağlarsınız. Devletin yardımlarına çünkü gelen sorular arasında bu da var. İnşallah bir video hazırlarsam yine bir dahaki videoda beraber oluruz dostlarım. E, kanalıma abone olursanız Memnun olurum diğer videoları. Yeni videolardan da haberdar olursunuz. Yorumlarınızı bekliyorum buradan. E, öncelikle tüm izleyenlerime ve Türkiye'ye kucak, kucak dolusu sevgiler. Dostlarım kalın sağlıcak sağ videonun sonuna geldim. Konuşamıyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun efendim. Evet kırmızı ışıkta işte bekliyoruz. Yol bomboş. Burada da böyle yaya yeşili bekliyor. Araba kırmızıda duruyor. Allah'a emanet ol.